Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi tekrardan e, monitörümüzle ilgili bir video çekmek istedim, ikinci video olarak. Şu an en büyük yaşadığımız sıkıntılar mesela ürün tanıtımı yapılırken, ya bir ürün, hangi ürünü alırsanız alın, ayakkabı, kıyafet, bilgisayar, ne bileyim telefon, tablet, ilk etapta zaten hoşunuza gidiyor, iyi oluyor, bir şey oluyor. En dandik markayı aldığınızda bile zaten sizi tatmin ediyor. Gidip ne bileyim e, telefondan örnek verecek olursak gidip Xiaomi Note on Pro alsanız da size aynı hissiyatı, aynı değerleri verecek belki de bir oyun oynadığınızda. Ya da gidip Redmi sekiz A aldığınızda da aynı şeyi hissedebilirsiniz ya da birbirine yakın şeyler duyarsınız. Şimdi ben monitörü yaklaşık olarak üç buçuk dört ay, belki biraz daha fazla olmuş olabilir. Monitörün videosuna, ilk videosunu attığımda on iki gün olmuştu. on on iki gün falan olmuştu. Üzerine ne kadar geçti tam hatırlamıyorum. Şu an monitörle ilgili gördüğüm şeyler falan var. Onlardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle bir e, hata mıdır, aksaklık mıdır bilmiyorum. Monitörün arkasında U S B girişlerini göstermiştim. Şu kısımda, arka kısımda U S B girişleri mevcuttu. Zannedersem üç nokta bir olması lazım. Ya üç nokta sıfır ya üç nokta bir. Bunlar uzun bir süre kullanamadım. Daha sonra geçenlerde, bu arada bu bilgisayarımı uzun zamandır ofise götürmüştüm. Evde vaktim olmuyordu zaten. Ben de ofiste kullanmayı tercih etmiştim. Yeni geldi bilgisayarım tekrardan eve. Uzun zamandır o U S B portlarını kullanmıyordum. Geçenlerde ofiste bilgisayar ortamı biraz kalabalık olduğu için altta kablolar, evraklar, şunlar bunlar derken şarj aletimi oraya takmak istedim. Şarj oldu ama birincisi hani yavaş şarj olsun, problem değil. Yavaş şarj ediyordu. O problem değil. Ama herhangi bir veri aktarışı yapamıyorum. Hani öyle bir işe yaramıyor. Onu unutun yani. Ki bence mantıklı olan da o. Çünkü bunda herhangi bir işlemci, herhangi bir RAM, herhangi bir bellek yok. Bu sadece görüntüyü aktarmak için yapılan bir şey. Ama o U S B portları ne işin var? Onu ben hala anlayamadım. Bir giriş daha var ama ne olduğunu çözemedim. Ek olarak şurada bir kırmızı kısım var. Buradan itibaren bu monitör dönüyor. Şu an görebilmek için önce normal döndürüyorum. Şu an bu monitör normalde bu şekilde rahatlıkla artık döndürebiliyorum. İlk monitör ilk geldiğinde bu monitör dönmüyordu. Ben de zorlamak istemedim. Çünkü ince bir monitör olduğu için, çok kalın bir monitör değil. İnce bir monitör olduğu için kırmak, baskı uygulamak, ne bileyim zarar vermek istemedim. Daha sonra ilk videoya yapılan yorumlardan sonra ufak bir zorladım. Bir tık etti, böyle kırıldı zannettim. Ama ondan sonra çok rahat bir şekilde döndürmeye başladım.
DisplayPort mevcut, H D M I mevcut, e, D V I girişi de var sanırım. E, monitör bu şekilde inip kalkıyor. Yani bu şekilde rahatlıkla indirip kaldırabiliyorsunuz. Bununla en çok, e, takıldığım şey, ben bunu yaklaşık bir iki hafta, üç hafta falan oldu zannedersem fark edeli. E, ses kısmını yeni fark edebildim ben. Şimdi sesi nereden açtım? Şurada ayarlar olması lazım. Ha, gördüğünüz gibi burada ses var. Ya bunu kullanmayı daha beceremedim ya. Bunu nasıl kullanıyoruz bilmiyorum gerçekten. Ee, şurada bir yerde ses vardı da. Bunu nasıl geçiş yapıyorduk? Heh. Bakın şurada ses var. Bu ses normalde bende yüzde ellideydi. yüzde yüze çıkarttım. Şöyle bir şey yapalım. Mesela yüzde ellideyken bir de yüzde yüzdeyken sesine bakalım. Hemen şuradan tekrardan ayarlarımızı yapalım. Şöyle ses kısmına gelelim. Sesimizi bir yarıya kısalım. Bu benim aldığımda, ben bunu tesadüfen fark ettim. Bu arada bunun dili İngilizceydi. Ee, Türkçe'ye çevirdim. Türkçe'ye çevirince, e, dil seçeneğini gördüm. Şurada zaten, e, simgelerden de çıkartabilirsiniz. Şu ilk yerde burada İngilizce yazar zaten. E, şu an mesela yüzde ellide. yüzde ellideyken sesine bakalım.
yedi sıfır üç incelememizde orada söylemiştik. Bakın çekerken kamera bunu daha yoğun şekilde gösterebiliyor diye.
Şu an mesela bütün sesler sonda.
Bu bağlamda onun da altını çizmek istiyorum. Siz de kamerayla çekerken özellikle göze gözüktüğünden fazlaysa bunu özellikle belirtiyoruz ya da ayarları göze
Mesela bir müzik açalım. Ne olsun? Bunun gerçekten çok farkını gördüm ben.
Advertising on YouTube helps me reach engaged customers like Jenna, who's been searching for landscapers on Google.
Cidden ses oranında çok fark ediyor. Şöyle hemen ileri saralım. Ses bu. Şimdi sesini arttıralım. Hemen şuradan sesini arttıralım.
Yükledim dertleri yine sırtıma, daha çok varken önde kırkıma. Yanaşır vedalar da rıhtıma, meltem olmadan dedim bir fırtına.
Tatmin edici bir şekilde arttı bence sesi. Oyunlarda gerçekten hissediyorsunuz. Mesela P U B G'de, LoL'de, LoL'de zaten çok bir sesle işiniz olmuyor ama P U B G'de gerçekten bu ses çok işime yaradı. Tavsiye ediyorum.
Ee, durduralım.
Uğruna baş bulurum.
Onun dışında bazı arkadaşlar bu kenarlardan ışık sızması olduğunu söylemiş. Ben öyle herhangi bir problem yaşamadım. Onu da nasıl test edebiliriz? Ee, herhangi bir testi var mı onun bilmiyorum. YouTube'a yazdım falan çıkmadı ama onun dışında da bir şey yaşamadım. Yani monitör bu şekilde. Kullanım açısından bence çok kullanışlı. Zaten gördüğünüz gibi büyük. Ee, böyle yüzeyi pürüzlü gibi böyle mat bir görüntüsü var ve gözü cidden yormuyor. Benim ilk monitörümde mesela çok eski bir monitördü. bir iki saat bilgisayar kullandığım zaman gözlerim ağrıyordu, yoruluyordum, böyle acıyordu. Hele böyle bazen oyunun başından kalkmıyordum. dört beş saat oyun oynadığım zaman gözlerim yanıyordu. Şu an ben bunu sabahtan akşama kadar çalışıyorum ofiste ve hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Onun dışında başka ne söyleyebilirim monitörle ilgili? Ee, ya genel itibariyle güzel. Bence gönül görünüşü de güzel, çerçeve kısmı güzel. Menü kısmı kolay, pratik. Ee, öğrenmeniz gereken yerler olabilir. Dikkat edin. Ee, ben bunu aldığımda bin sekiz yüz T L'ye almıştım. dört ay falan oldu. bin sekiz yüz T L'ye aldım. Şu an yanlış görmediysem eğer sıfırı iki bin sekiz yüz T L, iki bin dört yüz T L bandında gidip geliyor durmadan. Neye göre değişiyor? Tabii ki dolara göre. Almak isterseniz ben tavsiye edebileceğim bir monitör. Ee, dediğim gibi uzun zamandır bilgisayarım ofisteydi. Yeni geldim. Bundan sonra bilgisayar parçaları, işte ne bileyim monitörler, klavyeler, mouse'lar, işte kasa dizilimleri yapmaya devam edeceğim. Bir sürü kasam var. Satılmaya bekliyorum. Onları dizip dizip satıyorum. Onların da kurulum videosunu yapacağım. Neyi nereye takmanız gerekiyor? Nasıl bir sirkülasyon yapmanız gerekiyor? Hepsinden bahsetmeye çalışacağım. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sormak istediğiniz ne varsa monitörle ilgili sorabilirsiniz.